Gold Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle beraber telefonunuza nasıl bilgisayar kullanılmadan kendiliğinden root nasıl yapılır onu göstereceğim. Açıklama kısmına uygulamaları belirteceğim ama şimdiden söylüyorum. Kinguser, Key Root Master veyahut da MGYun. Yani şu çapalı olan şu uygulama. Bende bu çalışmıyor. Bende bu Key Root Master çalışıyor arkadaşlar. O yüzden ben bununla yaptım. Şimdi bu MGYun'u hemen göstereyim nasıl indireceğinizi. Google Chrome açıyoruz. Buraya MGYun. Beni direkt sitesine yolladı. Buradan yeşil kısma tıkladığınızda indirecek. İndirdikten sonra bu çapalı olan şey gelecek. Ben de bunun olmadığı için işte siz de herhalde buna root'a tıklayacaksınız. Ben de bekliyor bekliyor. Ondan sonra ağlamaya başlıyor. Açılmadı yani, olmadı. Evet, olmuyor bende galiba. Ben de tam olarak bilmiyorum. Size belki olabilir. İstediğinizi kullanın. Şimdi eğer Key Root Master'dan yapmak istiyorsanız Kinguser indirmeniz gerekli. En önemli olan şey o. Şimdi root nasıl yapılır? Key Root Master'ı açıyoruz. Bunu da Google arama kısmına yazarsanız Key Root Master diye bu çıkacaktır arkadaşlar. İstediğiniz yerden indirebilirsiniz. Mediafire falan indirin. Burada ortada Mulai Root var. Ona tıklayacaksınız. Daha sonra böyle bir şey dönecek, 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 dönecek. İşte karşınıza bir şey gelecek böyle küçük kutuda. Dönecek, dönecek. Ondan sonra sizden iki tane seçenek var orada. Root, bir de Batal mı, Batal mı öyle bir şey herhalde galiba öyleydi. Siz root'a tıklayacaksınız. Ondan sonra biraz daha dönecek, dönecek, dönecek. Bu sefer de kırmızı ve mor daire içinde, pardon, dikdörtgen içinde şeyler var. Oradan batal kısmı var. Mor kare içinde sağda. Ona tıklayacaksınız. Ondan sonra çıkacaksınız buradan. Telefonu şöyle kapatma kısmı var. Yeniden başlat değil arkadaşlar. Bununla yapacaksanız yeniden başlat değil, kapat diyeceksiniz. Ondan sonra yeniden açacaksınız. Yeniden başlatmayın. Daha sonra root'unuz hazır olacak. Peki ekran videosunu nasıl çekeceksiniz derseniz root'lu olanlarda mesela SC Pro, bu root gerektiren bir program.
Bunu da Kinguser'e giriyorsunuz arkadaşlar. İndirdikten sonra ilk olarak Key Root Master eğer deny ise bunu allow yapıyorsunuz. SC Pro da deny ise bunu allow yapıyorsunuz. Değiştiriyorsunuz. Hepsi allow olması gerekli. Root gerektiren her şey allow olacak. Bu sayede root'unuz hazır arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi günler. Hoşçakalın.